Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çıkışta gelir alırım bir şeyler yaparız tamam mı? Aa, ya çok güzel olurdu ama biliyorsun benim sınav haftam. Ders çalışacağız çıkışta kızlarla. Hey, hadi gidiyorum ben geç kaldım. Gelenler varmış orada El ele tutuştun mu onla Cevabını ver sallanma Doğru mu yoksa palavra Kelimeler anlatmıyorsa Gözlerin içi söyler bana Kimleydin o gün aslında Telefonu açmadın da Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana Bir şey söyle durma öyle Sakladın mı benden Nihaneti neden Bir şey söyle Bakma öyle Dar olmaz gözün doysun Sebebi ne olursa olsun Yapılmayacak şeyler var Tehlikeli bir o kadar Bildiğim yalnız duyduğum kadar Bir de sen acaba neler var Aklımda bin türlü soru Bulamadım bir sonunu Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana Bir şey söyle Bakma öyle sakladın mı benden ihanetin neden bir şey söyle bakma öyle. Alo? Alo, ne haber abi? İyi ya sen nasılsın? İyidir. Ee, şey diyeceğim ya senin ee, şey ne? Evet abi? Ee, ee? Ee, seninkini abi bizim e, burada görmüşler e, ve şey yanında da e, o varmış abi maalesef. Benimkini kim varmış yanında ya? Ee, i̇şte o var ya hani bir tane şey vardı ya yani senin yani, evet. E, çocuk. Hiç anlamadım ki şu an. Ee, seninki var ya abi, seninki. Evet. evet. Ha abi. Abi. Aldattın mı beni? Mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden? Nişanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden? söyle durma öyle